Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Oyuna yetişmişim. Aynen. Önce story modu ama ondan sonra beni parçalama modu. Önce story, sonra beni parçalama. Evet, story modda bugün kaldığımız yerden chapter dörtten continue ediyoruz arkadaşlar. E, hazırsanız diyeceğim. Ama bir dakika. Benim kamerayla ilgili ufak bir sıkıntı var. Evet var. Şimdi oldu o sıkıntı. Çözüldünüz mü lan? Çözüldün mü lan? Sıkıntı. Evet çözüldü. Evet. Clone Drone Danger Zone'dan D S M gibi misin mi? O olabilir. <laughs> Chat şu an beni öldürmeyi düşünüyor arkadaşlar. Şey yapmayın siz YouTube. Ama likelayın, alttan bir şeyler yapın. Ee, evet. Story moddayız. Dördüncü chapter'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Psst, oğlum. Sadece seviyor musun? Aha, seviyorsun. Nice. Kestik biçtik bunları. Hocam buraya bakayım. Güzel. Game Center gibi bir şey mi? Server mı bu? Nedir hocam? Neyse ilerleyelim. Ee, bu modda şey işte azıcık oynamıştık. Bir de botlar beni banlar diye korkma birleşik <laughs> yazdığımızda. Yok yok.
Human, kill it.
Sus lan, bir de konuşuyor. Gelin lan aşağıya. Kafamla, kafamdan gelmeyin. Öldü o. Sen de öldün. Go. Yan taraf ne böyle?
Shoot the human.
Shut the human mı?
Fire.
Aha aşağı düştüm. Hayır. Bura tehlikeli. Kime ölürsem ona mı dönüşüyorum? Okçuya da dönüşmeyedik ya. Ama iyi, alevli okçuya dönüştük. Ölsene lan. Lan arkamda ne geziyorsun? Ama arkamda da gezilmez ki hocam. Oha. Hayvan gibi kılıcı var onun. Hayır. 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 Aha. Ama okçuya dönüşürsem olmaz. Mızraklıya da dönüşürsem olmaz. Neye dönüşeceğiz? Hayır. Sen nereden çıktın lan? Balyoz. Gel. Bir tane vardı o karşıdan. Geleceksin mi bana? Gelebilecek mi? Bana gelebilecek mi? Bana gelebilecek mi? Ha. Ha. Sen daha zıpla. Kafama mı çökmeye çalışıyorsun sen benim? Yo. Kim kime çökecek? Hadi gel. Çık yukarıya. Gel. Savur. Bir daha savur. Okey. Okçuyuz. Sağ omuzumuz sıkıntılı. İyiyiz. Sen baş baş yazdın ha. Gidiyorsun o zaman.
All units. We have arrived.
I am warming up the infantry for deployment.
Ös!
Detecting a human on orbiting the planet.
Bir şeyler oluyor.
Tactical analysis.
Threat level three. Atomic, energy and kinetic weaponry. Main threat is still the rogue human.
How is that thing still alive? Take it out.
The human dies now.
Gel bana doğru. Ha, tekme atabiliyorum. Nice shot. Çıkış nerede? Buradan mı çıkacağız? Geldiğim yerden çıkacak değilimdir. Buralardan bir yerden. Şuradan yukarı mı çıkacağım? Evet. Oo, chapter dördü bitiriyoruz mu lan yoksa? Çok beleşe bitiririm ha, böyle bitiriyoruz. Tamam. Bitmedi. Lanet olsun bitmedi.
Checkpoint.
What?
I should be able to train it again the next time it dies.
Bayağı beleşe bitiririz dedim. Bildiğin beleşe bitiriyorum. Aa, <laughs> buranın boss'u ne acaba?
Human fleet, we have received your messages. Yes, let us negotiate. We are sending our top diplomat to meet you.
Hello, I am also an escaped human. Just look, I have frozen it water trick.
Arkamdan gelmiyor. Oha, orada bir şey oluyor. Okey. Patladın. Erken bitirdik. Çıkışı nerede acaba? Bura değil. Ha. Eee, <laughs> hocam çok kalkanlı var karşıda. Aşağısı var. Girin birbirinize. Gel buraya.
Not enough enerji. Sal beni. Ben bunlara dokunamadım bile. Hoy! Ayağımı aldı. Ayağımı aldı. Ayağımı aldı. Çok kötü. Ayağımı aldı. Onun. Aa, buna dönüştüm. Hayır. Abi. E, çok kötü bir şeye dönüştüm ben.
Hello again, human ambassador.
To the death cube.
This seems like a good place to meet for the second time.
Evet. Bu biçtik.
Oh well.
Ha ha, on the very first level.
I guess this human resembles diplomacy.
Hayır. Okey.
Let's try every other human in existence.
Aha. Balyoza dönüştük. E, küçük balyoza dönüştük. Ama hiç hoş değil ki bu. Sürekli bir şeylere dönüştüm şu an yani. Ve çok yavaşım. Ne oluyor lan?
Ship combat initiated.
All units, expect some light turbulence.
Şşş.
Minimal damage from human weapons. Shields are holding.
Hayır. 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 Oha. Oğlum bir şey oluyor bana. Arada. Arada bana bir şey oluyor. Bir bum bum hasar, sallantıdan bir şey oluyor bana. Bak. Hiç hoş değil bu. Ya çok güçsüz bir şeye öldüm ya.
Checkpoint.
Checkpoint mi?
Execute.
Initiating room transformation.
Execute mi?
It's like I always say, every problem is a logistics problem.
Ne oluyor lan? E, uzay boşluğuna attılar beni. Oha. Uçarak kesti, ikiye kesti gibi. Gemi bana çarptı. Kalk ayağa. Jumping disable. Ha, oradan şöyle geliyorlar. Ben nereye gideceğim? Ho! Gel buraya. Hayır. Kestik. Ee, e şimdi? Oho, buradan oraya yürüyeceğim mi? Lan bari sağlam bir şeye dönüşseydik. Bir de bir tık yavaşız uzay boşluğundayız diye. Bunlardan biri, birine dönüşebilirim aslında. Ama bunları öldürtebilirim. Okey. E, o öldü. Ölsün. Evet, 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 evet. Ölmüyorsunuz. Anladım hocam. Oo. Arkamdakilerin durumu ne? Ha. Ufak ufak yiyorlar. Biraz çok mu aşırı slow mo şu an ya her şey? Kestik. Ha. Şimdi hanginiz daha sağlam duruyorsunuz? Ama ben birini ölmem lazım aslında.
Okey. Ölmedim. Ölseydim daha iyiydi. Öh, kaç kişi geliyorsunuz lan? Alevli kılıçlıya ölebilirim aslında. Zırh da var. Ama sistem burada çalışacak mı? Oo. Bir tane daha alevli kılıçlı. Aa, ölmedi. Zırhı yokmuş. Ama onu fark ettim. Hiçbirinin. Oo, hayır. Evet.
I will end you.
I will end you mu? Ne diyor lan bu? Biz de bozuk. Sen nasıl bir şeysin? Balyoz musun sen? Hem de zırhlı. Keşke mızraklardan birine dönüşseydim. Kafasına tek atardım. Gel. Düşemiyorsun değil mi oradan sen? Gel. Ha ha. E bunun ayaklarını ben kırdıktan sonra mı boostlandım yani? Bari kırmayaydım. Çok aşırı minnak yürüyoruz. Alan dar. Buraya mı gideceğim? Nereye gideceğimizi bakalım. Aynen buraya. Ha.
Checkpoint.
Hayır, hayır. Ee, bari buna dönüşmeyeydik be. Ee, hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Öleceğiz. Ama hiç hoş olmuyor. Çok yavaş. Lan öteki daha yavaştı ama. En azından kalk.
Hayır hayır, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Hayır, öteki tarafa. Öteki tarafa kalk çabuk. Ama sıçacağım ya.
Human, but your bodies die easily.
Hı, çok yavaş kalkıyoruz yerimizde. Aşırı yavaş karakterlere geçtim. Oo, en başa döndü. Hmm. Hayır. Bundan da olsa kendimi aldırtmam. Hayır. Ama hayır. Ya.
Checkpoint.
Ölmedin mi? Gel gel bu tarafa at. Gel gel buraya at, buraya uzağa at. Hayır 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 hayır. Sal beni. Sal beni. Ha ha ha. Böyle kafasına doğru vurabilir miyim? Bir kere daha zıplayarak belki. Okey, patladım mı? Nice. Kapı açıldı. Ortada lazer var. Burada da arkadaşlar var. Kaçılamıyor da. Oo. Kaydıraklı. Kaydırak kaydırak. Hayır. Ya okçuya dönüşmek şimdi de hiç hoş olmadı ama. Niye? Son anda okçuya dönüştüm. Oha, raptor mu? Bir tane mi? Üç tane mi? Hocam. Hoş değilsin. Cidden hiç hoş değilsin.
Ee, Raptor'un kendisi oldum. Bari binicisi olaydım. Ne yapabiliyor? Kuyruk atabiliyor. E bacağım kalmayınca bir boka yaramıyorum ki. Ateş de atamıyor. Kuyruğum da yok. Okey. Kalkanlı mızraklı oldum. Alev mızraklısı. Gelin lan buraya.
Checkpoint.
Checkpoint. Okey. Checkpoint'i böyle geçmek çok iyi oldu. Dash atarım böyle. Okey. Bana dash atana ben de dash atarım. Nice, nice, nice. Bir tık kalkanımızdan olduk ama güzeliz hala. Hala güzeliz. Hala güzeliz. Buradan yukarıya herhalde. Bir tur. Oo, oh, buraya sokma beni. Heh, okey. <laughs> Aşağıdaki kalabalık neydi öyle be? Kalabalık neydi oğlum öyle? Hı. Geldik.
Fool.
Hayır, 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 hayır.
You will need this ship to pieces.
Go, Captain.
Crush the human.
You can do it, Captain. The human stands no chance.
Abicim, hiç hoş değilsin. Abi bu ne? Hayır, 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 kalk. Ya <laughs> çok dandik bir şey dönüştüm. Hayır, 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 kalk. Neyim bu sefer? Kılıçlı mıyım? Etrafta bir sürü adam var daha.
You think you have one human?
Your thoughts are wrong.
Command box, emergency combat mode.
Emer...
Warfare.
Bir de bunlarla mı savaşacağız?
Infantry. Logistics. Attack.
Hı?
Abicim. Abicim. Aa! İnsan gibi vurun lan. <laughs> Şerefsiz. İnsan gibi vur.
Keep going. Time is not on its side.
Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane e, fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum ve böyle böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.